No girl can't tell me about my mother. 16 shots we go longer than a ladder. Them nothing talk about the real don dada. Put body in a pot, them a gun like rubber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need hammer. 16 shots we go shot at any bladder.
Herkese merhaba. Heyecanlı Tahminler kanalına hoşgeldiniz. Değerli arkadaşlar, bu kanalda çok büyük rekorlar kırdık ve kırmaya da devam ediyoruz. Emeğe saygı. Lütfen arkadaşlar beğeni atalım. Abone olmadıysanız abone olun. Paylaşım için teşekkürler. Yorumunda lütfen arkadaşlar unutmayın. Videonun tamamını izleyin. Sistemleri anlamanız ve kazanç sağlamanız için çok önemli arkadaşlar. Bu topluluk bölümü var. Topluluk bölümünde beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da kazanç sağlayan paylaşımları sizlere kanıtladığımız, daha önceden paylaşım yaptığımız kanıt videolarını üyelere gönderdiklerimizde oraya paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Oraya da beğeni atarsanız mutlu olurum. Arkadaşlar kale tahmini günlük tek maç tahmini efsane bir şekilde kazanmaya devam ediyor. Her gün düzenli kazanç için güzel bir sistemdir. Kale tahmini nedir? Kasa kontrolü nedir? Geçmiş programlardan açıklama kısmından videoları okuyarak, izleyerek kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kanalda her zaman harika rekorlar kırdık ve kırmaya devam ediyoruz. Bu kanal normal bir tahmin kanalı değil arkadaşlar. Kazanç sistemi kanalıdır. Her zaman bunu söyledim. Yani tahminler direkt olarak oynanmaz ve kayıpsız kazançtır arkadaşlar. Kayıpsız kazanç sistemi olarak oynanır. Hayatınızı düzene sokmak için en uygun üyeliktir. Bunu her zaman söyledim ve kanıtladım. Günlük tek maç kasa kontrol yöntemi ile her zaman kar elde edebilirsiniz, kazanç sağlayabilirsiniz. Kurallara uyarak maç saati hesabınıza giriş yaparak 90 dakika süre ayırarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Net olarak ve her zaman da bunu zaten kanıtladık. Bunun dışında hiçbir şekilde oynamadan günlük düzen sağlayarak arkadaşlar düzenli bir şekilde kazanç sağlanmaktadır. Açıklama bölümündeki genel bilgileri okuyarak da arkadaşlar topluluk bölümünden de geçmiş videoları elde edilen kazançları kontrol edebilirsiniz.
Olasılık kombinasyon sistemi başladı. Bildiğiniz gibi bu üyelikte de çok büyük rekorlar kırdık. Olasılık kombinasyon bilgilendirmesi de açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı kontrol etmek anlamına geliyor. Yani birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Örneğin 8 ve 12 maç arası tahminler oluyor arkadaşlar. En iyi tahminler. Bu üçlü kombinasyon için arkadaşlar iki tane sabit, bir tane farklı olacak şekilde istediğiniz kadar kombine yapabiliyorsunuz. Ya da 3 sabit bir tane farklı dörtlü kombinasyon yapabilirsiniz. Sistem başarısı üyeler için arkadaşlar %99,6'dır. Bu üyeler için tahminler arkadaşlar. Bunlar üyelere verilmektedir. Bu yüzdenin altında olan tahminler de YouTube kanalında verilmektedir. Net olarak buradaki tahminler ve üyelerin tahminleri aynı değildir. Bunu da her zaman söyledim. Tekrardan belirteyim. Değerli arkadaşlar, maçlar hiçbir şekilde orana, takıma analize, takım analizlerine, istatistiklere bağlı değildir. Yıllarca uğraş verdiğim kendi hesap sistemim ile yapılmaktadır. Her takım yeni bir sistem ve çalışmayla sahaya çıkıyor. Bu nedenle takım istatistikleri, oran analizi yanlış bir yönlendirmedir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Üyelik için arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkleri vardır. Ulaşabilirsiniz. Kale tahmin üyeliği kampanyalı olarak 15 gün 2500 TL'dir arkadaşlar. Ondan sonrası zaten haftalık olarak 2500 TL olarak devam ediyor arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi de ilk haftaya özel haftalık 4000 TL'dir. Ondan sonraki haftalarda 10.000 TL'dir arkadaşlar. Bununla alakalı zaten her zaman rekor kırdık ve geçmiş videolarda da bunlarla alakalı bilmeyenler, yeni gelenler için de kontrol edebilir sistemi anlamak için. Olasılık kombinasyon arkadaşlar üyeliğinde 3000 TL'de kasa şartı var. Zorunludur. 3000 TL kasası olmak zorunda çünkü ona göre bir kasa yapılıyor onun için, üye için. O kasayla devam ediyor arkadaşlar ki ileride de sorun yaşamasın bir hafta boyunca olası kombinasyonu rahat bir şekilde oynaması için arkadaşlar. Onun için de özel kupon gönderiyoruz. O kuponu oynuyor, o şekilde devam ediyor. Lütfen arkadaşlar sadece o dakika kasanız varsa, hesabınızda paranız varsa, işte üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Yarın üye olacağım, maaşımı alacağım olacağım, bir hafta sonra olacağım, arkadaşımdan borç alacağım olacağım.
İşte 5 dakikaya para gelecek. Hiçbir şekilde arkadaşlar üyelik dışında lütfen yazmayın, rahatsız etmeyin. Bunu her zaman söyledim. Tekrar bunu da belirtmek istedim. Toplamda bu sistemlere 13 yılımı verdim. Deneme ve geliştirme için. Sadece işim bu değil. Maç yorumcusu değilim ben arkadaşlar. Maç tahmincisi hiç değilim. Ben bir veri bilimciyim ve işim matematik. Şu an tüm okullarda matematik için daha önceden de söylediğim gibi yepyeni bir herkes anlaşılabilir, matematiği anlaşılabilir kılmak için bir sistem kurdum. Onun da çalışmalarını bitirdim. İnşallah Allah nasip ederse buradan sizlere de bilgilendirme yapacağım. Bunlar dışında da araştırmalarım var. Farklı farklı çalışmalarım var. Onlarda çalışmalarım devam ediyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman devamlı kazanç sağlamak için söylediklerimi lütfen dikkate alın. Sabahtan akşama kadar devamlı maç oynamak, maç takip etmek, maç kovalamak, devamlı kaybetmek anlamına gelir. Bunu asla unutmayın. Günlük tahmin dışında kazanç ve kayıp olsa da asla günlük başka bahis yapmayın arkadaşlar.
Bir yorum gelmiş arkadaşlar. Bu yorumla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Bir arkadaşımızın biri şey yazmış. 2 gündür normal tahmin paylaşmıyorsun. Olasılık kombinasyonu düşükleri veriyorsun. İşte beğeni atılmıyor diye intikam mı alıyorsun diye. Yani böyle bir düşünce, böyle bir yani saçmalık yok. Zaten olasılık kombinasyon sisteminde her başlangıçta bakın, takip edenler her zaman bilir. İlk 4 paylaşımda böyle gider gelir. Yani ortalama yarısı veya yarısından daha az tutma ihtimali oluyor. Tabii ki her zaman içinde zaten 1-2 tane paylaşım böyle oluyor başlarda. İlk 4 paylaşımdan sonra da ilk ikisi zaten bitti arkadaşlar. 3. paylaşımı yapıyoruz. 4. Cuma günü de rekor kıracağız. Yüksek beğeni gelirse söylediğim gibi arkadaşlar Cuma pazartesi arası yüksek oranlı tahmin paylaşım yapacağım. Bu arada bugün için güzel 3 tane ilk yarı diğer tercihinle çok güzel oran yakaladık. Sadece arkadaşlar 100 liraya 70 bin üzeri kazanç sağlandı. Çılgın oran üyeliğinde zaten bu üyelikle alakalı sizlere kanıtladım yüksek oranlı kazançları. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sizlere kanıtlamadan hiçbir zamanda ben üyelik sistemi açmadım. Kale tahmini de kanıtladım. Olasılık kombinasyon sistemini de kanıtladım. Çılgın oran üyeliğini de kanıtladım. Tabii ki arkadaşlar her şey karşılıklı. Bunu da unutmayın. Sizler beğeni atarsanız kanal ilerlerse, şunu da söyledim. Kanal ilerlerse, iyi beğeni gelirse canlı yayın açarız. Sizlere dedim ki cumartesi pazar canlı olarak canlı yayında devam ederiz. Ama yeteri kadar yine aynı şekilde beğeni gelmedi arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, şimdi bugün için tahmin olarak, olasılık kombinasyon sistemi olarak hemen tahminleri sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün için Salzburg Dinamo Zagreb karşılaşması 19.45'te 2-3 gol olarak. Leipzig Celtic karşılaşması arkadaşlar 19.45 2.5 alt arkadaşlar tahmin. Burnley arkadaşlar Stoke City karşılaşması 21.45'te 2.5 alt. Hull City Wigan karşılaşması arkadaşlar 21.45 2-3 gol. Middlesbrough arkadaşlar karşılaşması 21.45'te evet 2.5 alt. Watford karşılaşması arkadaşlar 21.45'te yine karşılıklı gol var. Chelsea Milan karşılaşması karşılıklı gol var arkadaşlar. Sevilla Borussia Dortmund karşılaşması da 2.5 üst karşılaşması. Arkadaşlar toplamda 8 tahmin nasıl oynuyorsunuz? 2 tane seçiyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 6 tane kupon yapabiliyorsunuz seçtiklerinizle. 2 tane sabit, bir tane farklı olacak şekilde üçlü yapacaksınız arkadaşlar. Aynı şekilde 2 tanesi sabit, bir tanesi farklı. Üçlü, dörtlü yapacaksanız 3 tanesi sabit, bir tane farklı. Beşlide de dörtlü aynı şekilde arkadaşlar. 4 sabit, bir farklı şekilde. Sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bütün yani şu hafta geçtikten sonra bütün bu üçlü, dörtlü, beşli, altılı bile yapabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü ortalama 1-2 tane başarısız olma ihtimali kalacak. Bunu da söylemek istiyorum. Dünkü de aynı söyledim arkadaşlar. Gelmeyen maçlara aldanmayın arkadaşlar. Olasılık kombinasyon daha yeni başladı. İlk 4 gün zaten bahsetmiştim sizlere. Şunu yapın. Daha önceden rekor kırmıştık. Kanala girdiğinizde zaten ekranda bir tane video var. Onunla alakalı eski. İşte 3-4 ay evvelki video. Bu da zaten biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sisteminde 1000 TL'ye 100.000 lira kazanç sağlamıştık. Sistem olarak 7, 8 işte 9, 10 yaparak, yani bir yatar yaparak aynı şekilde arkadaşlar bu tahminleri de tek yatar yapın. Bir tanesi en azından yatarsa 7 tahminin parasını kazanmış olursunuz. Bu arada 7-8 yaptığınız zaman sistem arkadaşlar misli olarak değerlendirme yapabilirsiniz. İsterseniz de bütçenize göre nasıl yapmak isterseniz arkadaşlar. Bu arada dün için kusura bakmayın arkadaşlar, kale tahminini unuttum söylemeyi. Bununla alakalı kale tahminini unuttuğum için de paylaşımını yapmadım. Bir önceki günün de kale tahminin paylaşımını yapmayı unuttum arkadaşlar. 2 gündür. Bunun için de kusura bakmayın. Arkadaşlar bugünün kale tahmininde arkadaşlar Chelsea Milan karşılaşması karşılıklı gol var.
Şimdi kale tahmini nasıl oynayacaksınız? Açıklama kısmında genel bilgilendirme var arkadaşlar. Hemen ben kısaca da üstünden geçeyim. Karşı gol var tahmini aldınız. Bu ana tahmin arkadaşlar. Dakika 15-16. dakikada baktınız gol yok. Daha yüksek orandan bahis almak için arkadaşlar 16. dakika ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen tekrardan karşılıklı gol var alıyorsunuz. Bu ikinci bahisiniz oluyor. Arkadaşlar dakika 20'de de ortalama 1.50 1.60 oran veriyor. Tabii ki maçlara göre de değişiyor oranı. İki bahisin toplamı kadar bahis alıyorsunuz arkadaşlar. Ve 0.500 ilk yarı alıyorsunuz. İlk yarı 0.500 alıyorsunuz arkadaşlar. Dakika 20, dakika 25, dakika 30, dakika 35 arkadaşlar. Eğer dakika 30 işte 25, 35'e doğru gol geldiği zaman zaten kale tahmini kazanmış oluyor. Eğer öyle bir şey olmazsa arkadaşlar ilk yarı gol geldiği zaman başka oynamıyorsunuz. Zaten karşı gol var, bahisiniz var, onu bekliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki 0-0 kale tahmini. İki ihtimali hemen hızlıca söylüyorum. 0-0 bittiğinde arkadaşlar ortalama ilk yarı aldınız ve ana tahminin yani karşıda gol var tahminin tamamını kazanacak ve kurtaracak şekilde ikinci yarıya 1.5 üst tahmin alıyorsunuz toplamına. Arkadaşlar aynı şekilde 65. dakikaya kadar hiç gol yok baktınız. Bütün ikinci yarı için de ilk yarı için aldınız ya, toplamını arkadaşlar son aldığınızdan la birlikte arkadaşlar 65. dakikada toplamına 0.5 üst alıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 500 liralık bahis aldınız. 65. dakika alt atıyorum 500'ü kurtaracak ve kazanacak şekilde 200-300 lira 500 lira ne kadar kazanç sağlayacaksınız. Ona göre oynuyorsunuz arkadaşlar tutara göre. Bunu aldıktan sonra bir gol geldiğinde kasa kontrol yöntemiyle kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Genel tahmininiz tabii ki karşı gol var olunca da diğer tahminle birlikte ana tahminde tamamı gelmiş oluyor arkadaşlar. Hem de 1.5 üstte kazanmış oluyor. İkinci ihtimal, olumsuz ihtimal arkadaşlar. Dakika örneğin 1 ile 15 dakika içinde bir tane gol geldi. İlk yarı başka gol olmadı arkadaşlar. Zaten karşılıklı gol var tahmininiz var arkadaşlar. Bu cepte. İkinci yarı 65. dakikada maç hala 1-0 ise 2-0 da olabilir. Maç oynamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece 1-0 ilerlerse 65. dakika 1.5 üstte kasa kontrol yapıyorsunuz. Gol olana kadar arkadaşlar 65, 70, 75, 80, 85 yapabilirsiniz. Zaten karşı gol var dışında arkadaşlar bu neden? Genel olarak bütün kazancınızı kurtarmak ve kazanmak adına kasa kontrolüyle zaten eski videolarda da biliyorsunuz Bu şekilde kayıpsız şekilde kazanmış oluyorsunuz. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bu kanalda çok güzel şeyler yaptık ve güzel şekilde her şey devam edecek arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
No girl can't tell me about my mother. 16 shots we go longer than a ladder. Them no fit talk about the real don dada. Put body in a pot, them a gun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need hammer. 16 shots we go shot at any bladder. You coulda be madder than going home. It's my